Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pes iki bin yirmi bir MyClub'da yine pazartesi etkinlikleri geldi ve bir top açılımı yapacağız. Ana hesabımdayım. beş yüz elli bir myClub puanı olduğunu görüyoruz. Ama, e, nereden top açacağız? Öncelikle bir tane bir hediye verdi. E, bir sarı top garantili. Öncelikle onu bir açalım isterseniz. Bir takım kampanyalar vardı. Muhtemelen bu, e, mobille ilgili tam olarak hatırlamıyorum ama hediyelerin devamı gelecek olabilir. O yüzden o top açılımı yapmayı unutmayın. Garanti sarı top olduğu için hızlı geçtim. Zaten işimize yaramayacak bir isim geldi. Kevin Strootman, bir sarı top. E, şimdi şöyle CHELSEA ve Liverpool'u görüyoruz arkadaşlar. Öncelikle Chelsea'den bir girelim. Kimler var, kimler yok. Thiago Silva, Kovacic, Mason Mount, Hakim Ziyech, Timo Werner, Mendy, Havertz, James'i görüyoruz. E, Liverpool'a bir bakalım. Bir tanesinden üç, bir tanesinden iki tane açacağım ama hangisinden üç açacağım henüz karar vermedim. Thiago, Mane çok önemli benim için eğer bulursam. Firmino, Alexander-Arnold çok iyi olur çıkarsa. Fabinho, Shaqiri, Milner, Phillips. Sanki biraz oyuncuların içerikleri değişmiş. Hani o klasik oyuncular sanki değil de biraz yerine değişik oyuncular gelmiş gibi. Ben, e, şöyle gideyim arkadaşlar. bir bir gideyim, Liverpool'dan üç tane açayım. Hatta ilk top açılımımızda Liverpool'dan yapmış olalım. Bu arada sizlere de kimler geldi yorumlara yazın. Like atmayı ve hala abone değilseniz pes yani kanalda abone olmayı unutmayın. Mane'yi çok istiyorum. Arnold çok iyi olur. Ama Mane çok önemli. Kimdir bu arkadaş? Arnold gibi durdu. Evet, bir de birle başladık arkadaşlar. Şanslı olmamıza çok ihtiyacımız var bu videoda. Arnold çok önemliydi. Bulduk. Güzel. Fullenir. Kesinlikle işimize yarayacak isimlerden biri olur. Kadroya dahil ettik. Hemen geçiyoruz Chelsea'ye. Arka arkaya açmayacağım. Bir Liverpool, bir CHELSEA olarak gideceğim. Chelsea'den bakalım kimi bulmuş olacağız ve bunu hep beraber sizlerle görelim. Timo Werner olur. Ee, onun dışında kim olabilir? Neyse gelince görelim. Kimdir bu arkadaş? James geldi arkadaşlar. O da bir bek oyuncusu. Hızlı bir isim ee, ama arka arka iki tane Arnold'la beraber bulunca da çok fazla bir anlamı kalmamış oldu. Devam edelim tekrar Liverpool'la. Mane çok önemli. Mane çok önemli. Eğer Mane'yi bulursam çok sevdiğim, çok, e, oynamaktan keyif aldığım isimlerden biri. Bu yıl hiç fırsatım olmadı ama gerçekten çok iyi olacak. Yine Arnold verdi. Yine Arnold verdi. Video sonunda bunu birbirine basmış oluruz. Ee, yani Arnold iyi bir isim. Tabii fullenmeye ihtiyacı var. O açıdan belki faydası olur ama her hafta bunu yapıyor ne yazık ki Konami. Ve devam ediyoruz. Chelsea'deyiz. Chelsea'deki son top açılımımız bu. Son coin'i de Liverpool'a ayırmış olacağım. Bakalım Chelsea'den kim gelecek?
Sol ayaklı bir isim. Hakim Ziyech ise eğer çok iyi olur. Hakim Ziyech çok iyi bir isim, kaliteli bir isim. Evet, Hakim Ziyech, Talisca ile oynamaktan çok keyif alıyorum. Bir ikincisi de Hakim Ziyech. E, kanatta e, birçok ofansif bölgenin her yerinde oynayabilme özelliği var. Onu da kadroya dahil ettik arkadaşlar. Kötü bir top açılımı olmuyor ama eğer Mane'yi verirse gerçekten muhteşem bir top açılımı olmuş olacak bizler için. Haydi bakalım. Allah'ım. Allah'ım. Mane. İşte bu. İşte bu. Kalbim temiz gerçekten de ne istediysem onu verdi. İki isim söyledim. Arnold'la Mane. Liverpool'dan iki Arnold bir Mane verdi ve gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Ee, ilk fulleyeceğim isimlerden biridir Mane. Kanatta da kesinlikle kullanacağım. Son'u kullanıyordum. Muhtemelen o bölgede artık Son'la Mane değişken oynamış olacak. Çok iyi oldu gerçekten. Çok mutlu oldum. İnşallah sizler de bulmuşsunuzdur istediğiniz oyuncuları. Hemen şöyle bir e, gelelim. doksan bir overall Arnold'u hemen bulalım. D P antrenörü diyelim. Ve bakalım ne kadar verecek çarpanıyla beraber. Daha sonrasında da videomuzu sonlandırmış olalım. Şöyle hemen, yok yanlış oldu, azalan diyeceğiz. Evet, Arnold bastık. on iki bin doksan altı verdi. on bir seviyeye çıkardı. Arnold da bekte. İşimize yarayacak isimlerden bir, yüksekten pas özelliği direkt dikkat çekiyor. Hızı iyi, falsosu iyi, ortaları iyi olacaktır. Ee, videomuz bu şekildeydi. Ben gerçekten keyif aldım. İyi bir top açılımı oldu. Sizlere kimler çıktı yazabilirsiniz. Like atmayı ve abone değilseniz pes yani kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.